Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu videoda karantinada yapılacakları listeledim. Umarım videomu beğenirsiniz. İlk önce yeni tarifler deneyebilirsiniz. Bu bence çok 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 zevkli oluyor. Herkesin yapmasına tavsiye ederim. Diğer maddeniz ise gelecekteki ben ile başlayan bir günlük yazmak veya bir günlük edinmek. Evet, çarşı veya pazarlara gidemiyoruz ama bence ihtiyaç listesi yapıp online olarak alabiliriz. Odanızdan okuduğunuz kitapları ve gereksiz giysilerinizi çıkarmak ve yakınlarınızdaki bağış kumbarasına atmanız. Yeni bir oyun oynayabilirsiniz. Arkadaşlarınızla online siteler aracılığıyla konuşabilirsiniz. Ama oyunu öğrenmeniz bence online olmamalı. Çünkü zaten canlı derslere giriyoruz ve 3-4-5 saat epey bir süre yani derslerde kalıyoruz. Bu nedenle online olarak değil, sözlü olarak ailenizle, arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şarkı yaz ve dans et. Yazdığınız şarkılarla dans etmek aşırı eğlenceli oluyor. Hem sözleri ezberinizde oluyor hem de dansın eşliğinde çok güzel dans edebiliyorsunuz, yani söyleyemedim ama. Ve sanata birazcık yaklaşalım. Müzik aleti çalabilirsiniz. Bu en keyiflisi. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Videolarımın like sayıları çok az. Sizler için kısa ve çok uzun olmayan videolar çekmeye çalışıyorum. Lütfen videolarıma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günlerde görüşmek üzere. Güzel günler göreceğiz çocuklar.